12 Haziran'da Türkiye'de yapılacak genel seçimlerde yurt dışındaki Türklerin hangi gümrük kapılarında oy kullanacağı açıklandı. Buna göre Karayolu gümrük kapıları Ağrı ili Doğu Beyazıt ilçesinde Gürbulak, Artvin ili Hopa ilçesinde Sarp, Edirne ili Merkez ilçesinde Kapıkule, Edirne ili İpsala ilçesinde İpsala, Edirne ili Lalapaşa ilçesinde Hamzabeyli, Hatay ili Reyhanlı ilçesinde Cilvegözü, Kırklareli İl Merkez ilçesinde Dereköy, Şırnak ili Silopi ilçesinde Habur. Havalimanı gümrük kapıları Adana ili Seyhan ilçesinde Şakirpaşa, Ankara ili Çubuk ilçesinde Esenboğa, Antalya ili Muratpaşa ilçesinde Antalya, Eskişehir ili Tepebaşı ilçesinde Eskişehir, Gaziantep ili Oğuzeli ilçesinde Gaziantep, Hatay ili Merkez ilçesinde Hatay, İstanbul ili Bakırköy ilçesinde Atatürk, İstanbul ili Pendik ilçesinde Sabiha Gökçen, İzmir ili Gaziemir ilçesinde Adnan Menderes, Kayseri ili Kocasinan ilçesinde Erkilet, Muğla ili Dalaman ilçesinde Dalaman, Muğla ili Milas ilçesinde Bodrum Milas Güllük, Samsun ili Çarşamba ilçesinde Samsun, Trabzon ili Merkez ilçesinde Trabzon. Deniz Limanı Gümrük Kapıları Aydın ili Kuşadası ilçesinde Kuşadası, İzmir ili Çeşme ilçesinde Çeşme, Mersin ili Silifke ilçesinde Taşucu. Yüksek Seçim Kurulu yurt dışındaki Türklerin oy kullanmaya başlayacakları tarihi de açıkladı. Gümrük kapılarında Türkiye Cumhuriyeti pasaportuna sahip ve yalnızca bu pasaport ile oy kullanacak yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı vatandaşların oy verme işlemlerinin 10 Mayıs 2011 Salı günü Yüksek Seçim Kurulu'nun o çevre için belirleyeceği saatte başlatılmasına ve 12 Haziran 2011 Pazar günü Yüksek Seçim Kurulu'nun yine o çevre için tespit edeceği saate kadar devam edecek.
İmzanızı alalım.